Türkiye NATO'ya üye oldu bin dokuz yüz elli ikide.
Evet.
Daha sonra e, ya benim kanaatim ondan sonra Türkiye'nin ayarı bozuldu. Yani T S K'nın, Türkiye'nin derken Türk Silahlı Kuvvetleri.
Tabii.
Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir e, işte özel harp dairesidir. Ondan sonra oluşuyor bildiğim kadarıyla. Sahra talimatları.
Yani daha sonra yani tabii tabii yani ellili yıllarda biliyorsunuz o Sayın Türkeş'in falan şey gidişi var rahmetlinin. Amerika gidişi kurs görmesi falan var. elli beş, elli dört hatta daha erken de olabilir o yıllarda.
Yani bu e, Gladio mesela, Gladio vari yapılanmalar, kontrgerilla deniyor. Mesela Ecevit bunu yetmişlerde öğrendi. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bu Gladio, özel harp dairesi mi Gladio işini yapıyordu?
Yani e, şöyle bir şey söyleyeyim. Özel Harp Dairesi'nin kuruluş amacı tabii o dönem o dönemi e, anlamak lazım belki. O dönemde Milli İstihbarat Teşkilatı da Özel Harp Dairesi de Genelkurmay da şeyin kontrolünde. E, Amerika'nın kontrolünde.
Amerika'nın.
Yani NATO sonrası tabii.
Ya NATO sonrası mı oldu özellikle bu?
Ondan evvel, ondan evvel siz takip ediyorsunuz her şeyi. Ondan evvel daha farklı bir şey. Yani yani bu tip teşkilatlar kurulduğu zaman bu tip teşkilatları kontrol etmeniz lazım. Bu, bu teşkilatlar başkasının öyle başkasından para alarak bilmem ne yaparak kurulan teşkilatlar değil.
MİT de öyleydi değil mi?
Ee, Milli İstihbarat Teşkilatı da öyleydi.
Tabii.
Yani işte ne bileyim üst katta MİT var, alt katta e, şey var.
C I A.
E, Amerikalılar Türkiye'ye bir sürü mesela N S A'in dinleme timleri, onda sözleşme imzalamış silahlı kuvvetler, başkasıyla bilmem ne yapmış. Yani bu ve buna benzer e, çok e, önemli konular var. Bu, o, dolayısıyla bunları istihbaratı, özel kuvvetleri böyle başkası e, yani sizin kontrolünüzde olacak. Sizin kontrolünüzde olmazsa size karşı kullanırlar.
Bugün baktığınız zaman yani bugün bu Amerikan etkisi sürüyor mu? Yani özel harp dairesinde JİTEM, JITEM'de Gladio'da.
Yani şöyle söyleyeyim, Özel Harp Dairesi'nde e, sürmüyor. Özel, Özel Harp Dairesi yok bir de. Özel kuvvetler var şu anda. Özel kuvvetlerin başında da şu anda bir tümgeneral var. Daha evvel Korgeneral de var. Tuğgeneral de vardı zaman zaman ama e, onların görevleri belli. Onların görevleri şu anda e, bizim güneyimizdekileri eğitmek, yetiştirmek, oralarda gerekenleri yapmak. Hatta yani öyle söyleyelim. E, şu anda etkileri yok. E, öyle açık ve net olarak söyleyebilirim bunu. Yani e, istihbarat da büyük ölçüde millileşti.
İstihbarat da millileşti diyebilir miyiz?
Yani şöyle bir şey var. E, çünkü bazı cihazları, istihbarat cihazlarını dışarıdan alıyoruz.
Hmm.
Yani bunlar mesela dinleme cihazları vesaireler falan, programların bir kısmı. E, nereden alıyoruz diye, e, İsrail'den alıyoruz mesela bir kısmı. İsrail bu konuda çok şeydir.
Tabii.
E, Amerika'da alıyoruz e, şeyleri. Ama bizim e, mesela e, Türkiye e, genelde deniz kuvvetlerine başlamıştı ama daha sonra kara kuvvetleri ve hava kuvvetlerinde de olmaya başladı. E, şeye e, çocuklarımızı belli rütbe, üst temel rütbesine şeye göndeririz. E, Amerika'ya e, Doktora yapmaya ya da yüksek lisans yapmaya göndeririz. E, oraya P G dediğimiz e, kurs, şeye göndeririz. Onlar giderler orada yani elektronik konusunda diğer konuda. Ama bir kısmını daha sonra e, şeye göndermeye başladık. Normal üniversitelere de göndermeye başladık. P G, P G kursuna gidenler, P G'ye gidenler şeydir. Deniz Kuvvetleri'nin, e, Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin e, kontrolündedir orası. E, or, orada bir kısmına bunların el atabilirler. Bir kısmını e, çengel atabilirler.
Hmm, tabii.
Onun için oradakilerin çok iyi takip edilmesi lazım.
Evet.
E, bunlar olabilir, bunlar gelebilir, girebilir, e, bunlar çalışabilir şeyler var.
JİTEM var mıydı?
E, JİTEM tabii şöyle, JİTEM e, bir ara e, yani resmen yok ama e, fiilen var. Fiilen var. Yani JİTEM'de jandarma istihbarat e, ondan sonra ve sadece istihbarat değil, istihbaratla birlikte adamı alıp götürme, bilmem ne yapma, ortadan kaldırma falan, e, faili meçhuller dahil olmak üzere vardı.
Faili meçhullere falan
Yani e, o zaman işte şeyi e, terörü ortadan kaldırmak için bu tip tedbirler var. Yani e, yapılmış maalesef ve e, JİTEM konusunda e, tabii çok iyi bir çalışma yapılması lazım. Yani JİTEM'de neler oldu, neler bitti. Yani bu, bu konu yarayı kaşımak amacıyla da söylemiyorum ama e, JİTEM konusu e, çok inkar edildi Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından edildi.
edildi, evet, çok inkar edildi.
Ama jandarma aslında e, kimin yaptığı da belli. Yani nasıl bir teşkilat olduğu da belli JİTEM'in. E, fi, yani resmen onaylanmış bir teşkilat değil. Yani hükümet tarafından, diğerleri tarafından. E, çünkü böyle bir yetki de yok. Çünkü yetki almak lazım.
Peki bunu kim kim kurdu peki hükümetin resmi şeyi olmadan?
E, yani Jandarma Genel Komutanlığı'nda kurulan bir olay bu. Jandarma Genel Komutanlığı'nda ve e, o JİTEM'dekilerin büyük kısmı da Jandarma Genel Komutanlığı'nın adamlarıdır, e, elemanlarıdır. E, şey benim devre arkadaşım işte şey infaz edilen
Cem Ersever.
Cem Ersever, Şehit Pişkil'dir bizden. E, onlar dahil olur. O da bu işin nereye gittiğini farkına varıyor ve bu işin böyle olmayacağını, böyle olursa çok daha kötü duruma geleceğini, e, hatta o rahmetli e, Jandarma Genel Komutanımıza, şehit olan Jandarma Genel Komutanımız Eşref Bitlis'e aktarıyor.
Eşref Bitlis'e.
E, o tarz, ondan sonra onu götürdüler. Çok şey bildiği için, çok konuşacağı için belki. Yaşıyor diye söyledim ama e, Hanifi Bey, Hanifi Avcı Bey bu konuda e, ya bırakmazlar dedi adamı dedi, e, sağ dedi. E, ama bana göre e, hep ben e, güneyde bir yerde yaşıyor diye değerlendiriyorum. Yani e, Akdeniz civarında bir, Akdeniz e, bölgesinde bir yer.
O da e, gay, yani o da asker miydi yani?
Asker değil. Kavga gürültü olmaz. Yani e, çünkü her, herkesin birbirine işi düşer.
Evet. Yani bu e, Türkiye'de çok suikastler işlendi. Yani evet. e, Ecevit'e bile suikast yapıldığı söylendi. İşte o zaman diyor ki e, ş, ş, sanıyorum Şiran'da oldu bir defa, bir Çiğli'de oldu İzmir'de.
Bir doğru.
Yani kontrgerilla ismini duydu. Kontrgerilla, Gladio, JİTEM Yani hepsi aynı mı bunların, farklı farklı?
Ya şimdi e, Kont Gerilla, e, gerillaya karşı hareket, Amerikalıların bir kitabı var. <laughs> Yani o, oradan çıkan Kont Gerilla diye, gerillaya karşı harekat anlamına taşıyor ve ona karşı alınacak tedbirleri söylüyor. Yani e, tabii bu kır gerillasına karşı ayrı, şeye karşı ayrı ve bunu bunu Türkiye'de eğiten de şeydi bizim e, gerillaya karşı, e, gerilla harekatı ve gerillaya karşı harekatta özel kuvvetlerdir.
Şehir evet.
Yani özel kuvvetler, özel kursu vardır bunun. Ee, uzun süreli bir kursu. Hatta bunları birkaç tane lisan da öğretilir. Yani tek lisan değildir. Yani birkaç lisan gittiği yerlerde insanlarla da konuşsunlar, etsinler diye öyle söyleyelim.
Evet.
Ee, Gladio, yani Gladio ismi nereden gelme? İşte şeyden, İtalyanların, Fransızların rüzgar gülü, İtalyanların başka bir şeyi falan.
Evet.
Ee, evet, bu o da var, e, Gladio. Başka ne dediniz? Ee, şey, he?
JİTEM. JİTEM dedi.
JİTEM, e, bu da öyle. Hep e, oralardan özenmiş ama bunların kontrolü yok. Yani kontrol olmadığı zaman bir güç varsa, e, silahlı güç yahut da silahlı güçler etkileyecek güç varsa bunlar istihbaratın kontrolünde olmalı, emniyetin kontrolünde olmalı. Aksi takdirde e, size karşı kullanırlar.
E, siz bir bunlar sivilleri de kullanıyorlar demiştiniz ve Fethullah Gülen ismini de zikretmiştiniz.
Hepsi tabii. Evet.
Başka biri de vardı ama rahmetli olduğu için onu söylemeye gerek yok.
Tam Mehmet Şevik Eygi'yi söylüyorsunuz, evet.
Evet, yani bu e, bu tarz başka şeyler var mıydı böyle hakikaten yani? E,
Yani şöyle söyleyeyim, bakın e, şeyin e, en önemli konularından bir tanesi şöyle, bakın en önemli konulardan bir tanesi şudur.
yani Fethullah Gülen'i niye kullanırlar mesela?
E, şimdi özel kuvvet, e, Özel Harp Dairesi'nin e, yani şeyi, e, Özel Harp Dairesi'nin ya da özel kuvvetlere bağlı Seferber Tetkik Kurulu'nun özelliklerinden bir tanesi şudur. O bölgesel şey yapar, e, çalışmalar yapar, e, o bölgesel etütler yapar. O bölgesel etütlerde tek tek isim isim bu burası neredir? Yani bunlar nereden geliyorlar? Bunların geçmişi nedir? Yani bir kısmı belki şu Ermenidir, öbürsü başka bir şeydir falan. Buna bakarlar. Peki bu, bu, bu ailenin, bu sülalenin suç geçmişi nedir? Ona bakarlar. Başka burada devlete karşı bir şey olduğu zaman kim devletin karşısında olur? Kim devletin yanında olur? Kimlerle kim dost olur? Kimler kimle kavga ederler? Bütün isim verince kadar bunu tespit ederler.
Hmm.
Ondan sonra kurduğunuz teşkilatta işte e, beyaz kuvvetler, e, siyah kuvvetler diye ayırırlar. Ve bunlardan e, beyazlardan seçerler. Bu adam lider olur. Bunu yapar, şunu yapar falan diye. Onları tabii bunlar sadece adam adam şimdi e, adamı aldınız, kullanıyorsunuz. E, adamı sadece e, motive etmek için aslansın, kaplansın demiyor. Bu adama iş vereceksiniz. Belki ihale vereceksiniz, başka bir şey vereceksiniz. Değil mi? Yani e, onu destekleyeceksiniz herhangi bir konuda.
Evet.
E, bu adamlar o hale gelirler. Ve ancak o zaman işte e, bu olur. Ama bunu, bunu kontrol etmeniz lazım.
Yani Gülen'i mesela hangi konuda kullanmış olabilir?
Yani Gülen'i dini konuda kullanmış olmaları lazım. Hitabeti çok güçlü çünkü Gülen'in. Yani Gülen e, Önce şeye geliyor. E,
Kestane Pazarı.
yok, Kestane Pazarı değil.
Erzurum.
E, önce e, askerlikte Muhabere Okulu'na geliyor. Muhabere Okulu'ndan İskenderun'a gidiyor.
İskenderun.
E, ondan sonra orada e, bakılıyor ki bu adam, çünkü talimat var. Diyorlar ki yani özel kuvvetleri adam seçerken de budur. Gidersiniz adam seçersiniz. E, o yani böyle layetten adamlar özel kuvvetlere gelmez.
Tabii canım.
Yani seçer.
Yani.
Burada da öyledir. Burada da bu tip adamlar, kullanılacak adamlar e, seçidir. Hitabeti güçlüdür. Etrafını çok çabuk etkiliyordur. E, ondan sonra dini bilgisi iyidir diyelim. Yani öyle yapalım. E, bunlar seçilir. Bazıları mesela e, çok gü- güçlüdür. Yani e, silah e, silahı vardır. Böyle mafyaya yakındır, bilmem nedir. Yani bunlar seçersiniz. Yani bazılarına dergi çıkartırsınız. Mesela Ören rahmetli için o, o kaç çıkar, çıkardığı dergiler var. Dergi çıkartırsınız. Bazılarına basını alırsınız. Yani
Yani diyorsunuz ki sağdan da soldan da e, muhafazakar herkes sol.
evet, her yerden. O rahmetli Sabri Paşa'nın söylediği doğru. Yani e, sağdan da sol her yerden adamlar vardı.